Seans ortasından tekrar merhabalar Ece Maat ben. Rakamlara göz atarak başlayacağız seans ortasına her zaman olduğu gibi. Borsa İstanbul 100 ana endeksinde %0,70'lik aşağı yönlü hareket var. 10.481 puandan geçiyor işlemler an itibariyle 11.000 puanın altındaki seyrin devam ettiğini görüyoruz ki 75 puan kadar aşağıya geldik seans açılışından bu yana. Dolar TL'de 41.82 seviyelerini görüyoruz. Dolar cephesinde nispi olarak bir değer artışı var. Değerlenme ile birlikte Euro dolarda da 1.15.56'lara kadar geri çekilme var ki burada da %0.12'lik bir kayıp olduğunu söylemek mümkün. Euro TL'de de yönün aşağı olduğu ekranlara yansımıştı. Altın cephesinde bugün bir kez daha rekor kırılışını takip ettik. 4170 doların da üzerine geldi sabah saatlerinde altın tarafında işlemler. Şu an itibariyle 4128 dolardan geçerken işlemler yön yeniden yukarıya geldi. %0.47'lik yukarı yönlü hareket devam ediyor. Gram TL'de 5537 TL'deyiz. Burada da %0.99'luk bir hareket var yukarı yönlü. Burada bir miktar daha da aslında dolardaki yükselişle birlikte daha hacimli bir artış olduğunu söylemek mümkün. Bitcoin tarafında 111.372 dolar seviyesindeyiz. Dalga boyunun cuma gününden beri çok yüksek olduğunu seyrettiğini söylemek mümkün. Cuma günü hatırlayacaksınız 105.000 dolarlara kadar geri çekilmişti. 125.000'den ve daha sonrasında 115.000'e kadar geçerek toparlanma çabasına girmişti. Şu anda bir miktarda satış baskısı var. %3.86'lık geri gelme bizi 111.344 puana kadar, dolara kadar geri getiriyor. Brent petrol ve Amerikan tipi ham petrolde de yön aşağıya diyelim. Brent petrolde 62 dolar seviyelerindeyiz. Amerikan tipi ham petrolde ise 60 doların altındaki seyrin devamıyla birlikte bugün %1.83 kadar geri gelme var. 58 dolar 40 sent seviyelerinden geçiyor işlemler. Fiyatlamalar böyle. Konuğumuzla devam edeceğiz. Hemen Albatros Portföy Fon Yöneticisi Filiz Özcan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Filiz Hanım.
Merhaba, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bir yurt dışı piyasaları sormak istiyorum size. Cuma günkü satış baskısından sonra malum yaşanan konjonktürle birlikte, Trump'ın tehlikeleriyle, tehditleriyle birlikte aslında S&P'de %2,5'luk, Nasdaq'ta 3,5'luk kayıp vardı. Cuma günü özelinden bahsediyorum. Fakat sonrasında söylemlerin yumuşamasıyla ve orada bir anlaşma olabileceğine ilişkin aslında umutlarla birlikte tekrardan bir Gördük ki S&P'de dün %1.6'lık bir yukarı yönlü hareket vardı. Şunu soracağım aslında, evet söylemlerin yumuşamasıyla birlikte bir toparlanma gördük ama bu görünüm bize neyi işaret ediyor önümüzdeki döneme ilişkin? Çünkü fiyatlamaların hali hazırda çok şişkin olduğunu da konuşuyorduk. Dolayısıyla merak ediyorum bundan sonrasında ne olacağına yönelik ne beklersiniz? Çünkü o tarafa yönelik aslında Morgan Stanley'nin de bir tahmini var. Morgan Stanley S&P 500 için ABD hisselerinin aslında %11'e kadar düşebileceğini söyledi. Bu ABD ile Çin arasındaki ticari gerginliğinin Kasım ayına kadar çözülmemesi halinde ve senaryo böyle de giderse eğer S&P 500 endeksi 6027 ila 5800 puan arasında geri çekilme hareketi gerçekleştirebilir diyor. Katılır mısınız? Buradaki hareketin bundan sonra aslında ne olacağına dair ne beklersiniz?
Evet, yani yurt dışı piyasalarda Amerika tarafında özellikle son dönemde sizin de bahsettiğiniz gibi çok sert yükselişler gördük. Bu sert yükselişlerin arkasındaki ana sebepler aslında halen daha korunuyor. Yani teknoloji hisseleri önderliğinde başlayan bir yükseliş hareketi ve devam eden bir yükseliş hareketi vardı. Değerlemeler anlamında hızlı yükselişin, yani getirinin büyüklüğü anlamında bakıldığı zaman evet, bir realizasyon gelir mi ihtimali sıkça akıllara gelen bir soruydu. Dolayısıyla bu tarz negatif haber akışının olduğu dönemlerde de realizasyon görmemiz çok olası ve muhtemel, yani normal karşılanabilir hızlı yükselişler sonrası düzeltme hareketleri. Ay sonunda sanıyorum Trump'la Çin Devlet Başkanı'nın bir görüşmesi olacak. Bu süre boyunca da yine bu sözlü açıklamalar devam edecektir diye düşünüyorum. Karşılıklı resleşmeler oluyor, gelen olumlu açıklamalar oluyor. Bu bir süreç ve çalkantılı geçecek gibi gözüküyor. Ama temelinde tabii ki baktığımız zaman bu hızlı yükselişler sonrası piyasalarda realizasyon eğilimi, realizasyon isteği oluşuyor. Ama dediğim gibi yani ana faktör olarak oradaki teknoloji yatırımlarının devam ediyor olması, büyük teknoloji şirketlerinin bu yatırımları kendi fonlamalarıyla karşılıyor olması, devlet desteği alıyor olmaları, bunun hepsini bir bütün olarak baktığımızda bu yükselişi tetikleyen ve devam ettiren bir unsur. Ana trendlerde Çok ciddi bir bozulma olmayacağını öngörmekle birlikte bu tarz negatif haber akışlarını düzeltmeleri tetikleyebileceğini veya derinleştirebileceğini biz de öngörüyoruz. Ama tabii ki dediğim gibi haber akışına bağlı değişecek. Yani burada özellikle hani son dönemdeki tetikleyici haber Çin ve Amerika arasındaki restleşme ise bunun akıbeti tabii ki takip edilecektir ve piyasalar üzerinde de etkili olacaktır.
Peki yabancı hisselerde pozisyonlanan yatırımcı için ne tavsiye verirsiniz? Yani risk yönetimi açısından şu anda böyle bir konjonktürden geçerken aslında oradaki pozisyonları azaltmalı mı? Yoksa hayır, buradaki aslında büyüme çarpanları destekleyen bir noktada haber akışlarıyla birlikte geri çekilmeler gerçekleşse bile oradaki pozisyonları azaltmaya ihtiyaç yok mu şu an için?
Yani pozisyon azaltmaktansa belki hedge edilebilir. Hani direkt pozisyonları yok etmektense şu an mevcut konjonktürde baktığımız zaman hedge bana daha uygun bir mekanizma gibi gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi yani ana yükseliş trendinde henüz bir bozulma yok. Bu ana yükseliş trendini tetikleyen unsurlarda da bir bozulma yok. Teknoloji yatırımları devam edecek gibi gözüküyor. Ne zaman ki bu teknoloji yatırımları belki artık borçla finanse edilmeye başlar. Bununla ilgili bir haber akışı görürüz. O zaman belki ana trendlerde bozulma söz konusu olabilir. Tabii ki değerlemeler anlamında baktığımız zaman bu gelinen fiyatlar şişik mi soruları oluşuyor. Ama bunun biraz daha zamana yayılacağını düşünüyorum. Yani biraz daha sanki Amerika tarafında bu ana trendi devam ettiren unsurlar korunacak gibi görünüyor.
Peki değerlemeler, fiyatlamalar şişik mi dediğimizde hemen aslında altında akla geliyor. Orada bugün bir kez daha rekor kırıldı ki aslında burada siyasi gerginliğin, jeopolitik risklerin bir miktar daha yumuşadığı günlerden geçiyoruz ki S&P de buradan mesela aslında yükselişini destekledi dedik ama altın aynı hali hazırda o güvenli liman temasıyla birlikte yükselişini sürdürüyor. Buraya dair 5000 dolar gibi tahminler de görüyoruz. En son Societe Generale'den geldi. Dolayısıyla o tarafın akıbeti hakkında ne beklersiniz? Çünkü yılbaşından bu yana %56 oldu.
Evet, o tarafta da hızlı bir yükselişi gördük. Oradaki yükselişin de temellerine yani ana unsurlarına bakmak lazım. Aslında tabii ki jeopolitik riskler şimdiye kadar olan süreçte altını destekleyici bir unsur olarak çalıştı. Keza bence ana unsurlardan bir tanesi Trump'ın göreve gelmesiyle düşük dolar teması, zayıf dolar teması da altını besleyen bir unsur. Fed'in faiz indirimlerine devam edecek olması, Fed'in kredibilitesinin bu Trump'ın açıklamalarıyla, konuşmalarıyla bir miktar zayıflaması, hepsini aslında bir sepet olarak baktığımızda altınındaki yükselişin altını dolduran sebepler. Keza Bunun yanı sıra zayıflayan dolar teması ile birlikte yine merkez bankalarının rezervlerine altın alımının devam ediyor olması da oradaki yükselişi besleyen bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Evet, çok hızlı bir yükseliş gerçekleşti son dönemde o tarafta da. Ama bu saydığım ana destekleyici unsurlardan en azından bir tanesinin altından masanın bir bacağının kırılması lazım ki altında da bir geri dönüş, bir hızlı geri çekilme vesaire görelim. Şu anda o tarafta bu unsurları bozan bir gelişme yok. Ana yükseliş trendi halen daha devam ediyor. Ama tabii ki dikkat edilmesi gereken konu ne? Ek bir pozisyon arttırmak bu seviyelerden makul mü? Orayı biraz dikkatli tartmak lazım bu hızlı yükseliş sonrasında. Ana yükseliş trendi içerisinde halen daha devam ediyor olsa da pozisyonu arttırmak için biraz daha dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Şu anda en yakın destek seviyesi 4000 dolar seviyelerine geldi. Bu seviye üzerinde kaldığı sürece genel görüntüde kısa vadede özellikle bir bozulma olmayacak gibi gözüküyor. Dediğim gibi ana yükseliş trendi o tarafta da korunuyor.
Peki bundan sonrası için o altın, gümüş tarafındaki aslında fırsatı yakalayamayan yatırımcı için ne söylersiniz? Bundan sonrasında nasıl bir pozisyonlanma sağlamak lazım? Yeni fırsatları nerelerde görüyorsunuz?
Yani altın gümüş rasyosuna baktığımız zaman bence hani gümüş almak için fırsat biraz kaçtı gibi. Yani çok az sınırlı bir marj kaldığını düşünüyorum o tarafta. Oradaki orana baktığımız zaman 105 seviyesine gelen bir oran vardı. O seviyelerden gümüşte pozisyonlanmalar başlamıştı. Geldiğimiz noktada 75 seviyesine kadar indi bu oran. Dip seviyeleri 72. Dolayısıyla dediğim gibi yani altından gümüşe geçmek için artık sınırlı bir marj kaldığını düşünüyorum o tarafta. O yüzden hani gümüş yatırımı yapmak için de mevcut seviyelerden biraz daha yani altın bozup gümüşe geçmek şu an için bana çok mantıklı gelmiyor.
Hı hı. Onun dışında bir portföy dağılımı yaptığımız noktada aslında yatırımcı için şu anda cazip enstrümanlar neler diye sorayım. Yani döviz tarafı ya da Eurobondlar olabilir mi? Ya da Borsa İstanbul tarafında aslında bundan sonrasında bizi ne bekliyor sorusu da hali hazırda çokça konuşuluyor. Çünkü oradaki sert satışları görmeye devam ediyoruz. Bu ne kadar derinleşebilir? Dolayısıyla böyle bir ortamda yatırımcı için portföy dağılımında ne öneriyorsunuz?
Ve yani evet, yurt içi piyasalar hisse senedi tarafında, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hani TL varlıkları olarak baktığınız zaman TL varlıklarda bir cazibe var. Faiz tarafı halen daha cazibesini koruyor. Hele ki şu son dönemde yani enflasyonun beklentilerin üzerinde gelmesi, Son 2 aydır beklentilerin üzerinde geliyor olması, bu enflasyondaki bozulmanın faiz indirimlerinde acaba bir duraksama olur mu beklentisini yaratıyor olması TL tarafta, faizler tarafında cazibenin yeniden parlamasını sağladı. Hisse senedi tarafına bakacak olursak tabii ki orada burayı besleyen ana konulardan bir tanesi enflasyonun artık yoluna girmesi, enflasyonun düşüş, yani dezenflasyon sürecinin devam ediyor olması, faiz indirimi sürecine giriyor olmamız, bunların hepsi içeriği besleyen unsurlardı. Bu unsurlarda aslında hani genel olarak baktığım zaman orada da ana temada bir bozulma yok. Ama bir zaman kaybı oluşacak gibi gözüküyor. Yani sene sonunda beklenen enflasyon, sene sonunda beklenen faiz oranlarına baktığımız zaman birer ikişer puan yukarı attı. Dolayısıyla fiyatlama anlamında da bu bize bir zaman kaybı yaratacak gibi gözüküyor. Piyasadaki bu moral bozukluğu, bu geri çekilme de bundan kaynaklanıyor. Gelinen seviyeler açısından baktığımız zaman ben Borsa İstanbul tarafında bir cazibe olduğunu düşünüyorum. Çok hani kısa vade için şu an geldiğimiz noktaları değerlendiriyor olursak 250 dolar civarında dolar bazına bakarsak aslında buralar destek ama bunun da daha altına inmez diyebileceğimiz bir noktada da değiliz. Gelebilir ama bu yine bir fırsat penceresi açılmasını sağlayacaktır Borsa İstanbul tarafında. İçeride tedirginlik yaratan dediğim gibi bu enflasyondaki bozulma, faiz indirimlerinin daha ötelenerek devam edecek olması ve tabii ki siyasi gelişmeler. Ekim ayı bu noktadan baktığımızda biraz ajandası dolu bir ay. Dolayısıyla bir belirsizlik ve tedirginlik yaratıyor. O yüzden hani fiyatlama olarak evet destek noktalarında durup tepki hareketleri üretebiliriz ama daha güçlü yükseliş hareketleri görmek için biraz daha yeni hikayelere ihtiyacımız var ya da belirsizliklerin ortadan kalkmasına ihtiyacımız var diyebilirim.
Peki son olarak şunu sorayım, tam olarak anlamak için soruyorum. Bir cazibe var aslında fiyatlamalar için açısından dediniz ama elde tutma maliyetiyle birlikte düşündüğümüzde aslında şu anda pozisyonlanmak için ya da pozisyon arttırmak için erken mi Borsa İstanbul tarafında biraz daha o belirsizliklerin geçmesini beklemeliyiz diye mi anlamalıyız?
Yani burada Borsa İstanbul'da dip noktayı bulmak, şurası dip noktadır demek, artık burası dönüş noktasıdır demek çok zor. Dolayısıyla aslında fiyatlamaları gördükçe, cazip gelen seviyeleri gördükçe kademeli arttırımlar yapmak gerekiyor. Buradaki sonuçta ana tema halen daha değişmedi. Faiz indirimi devam edecek. Bir ekonomi uygulanan ekonomi politikası var. Bu politika doğrultusunda işler devam edecek, yürütülecek. Ama dediğim gibi bir zaman kaybı oluşuyor gelen enflasyon verileri sonrasında. Dolayısıyla kademeli arttırım yapmak, bazı hisselerde ciddi cazibeler oluşuyor, cazip fiyatlar oluşuyor. Orta vadeli düşünüp buna göre hareket etmek daha doğru. Dediğim gibi yani bir dip noktası şurasıdır, buradan alın, buradan şu kadar döner diyebileceğimiz bir ortam değil ne yazık ki Borsa İstanbul, ama gelinen seviyelerin tabii ki cazip olduğunu düşünüyoruz. Ve içeride az önce de dediğim gibi yani Ekim ayı boyunca ajanda oldukça dolu. Bir pozitif haber akışının ne kadar ciddi tepkiler yaratabildiğini önceki aylarda, haftalarda gözlemledik. Dolayısıyla burayı yani gelinen seviyelerde bir pozitif haber akışı görmemiz fiyatlama açısından önemli tepki hareketleri oluşturacaktır. Ama net bir yükseliş trendi içerisine dönmemiz için biraz daha tabii ki zaman var gibi gözüküyor.
Albatros Portföy Fon Yöneticisi Filiz Özcan, çok çok teşekkürler. Ve araştırma masasıyla devam edeceğiz. Bloomberg HT Araştırma Müdürümüz Çağlar Kuzlukluoğlu ile birlikteyiz. Çağlar, hoş geldin yayına. Bugün sizin araştırmanın gündeminde gün ortasında neler var diyeyim ve hemen sana vereyim sözü.
Gün ortası olduğu için biraz tefekkür etmek adına birkaç önemli aslında sabah bizim gündemde dikkat çekmeye çalıştığımız konu var Ece. Bunlardan bir tanesi Trump tabii şu an dolu dizgin hem Make America Great Again politikası ekseninde içeride dışarıda ciddi bir siyasi ajanda izliyor. Hem de başta zaten küresel ticaretle ilgili konular geçtiğimiz cumadan itibaren nelere neden olabileceğini kısa vadeli olarak izlemiş olduk, izliyoruz da hala ama özellikle dün ABD endekslerinin kapanışı sonrasında bir miktar daha en azından haftanın ortasına doğru girilirken acaba sular durulur mu moduna da geçtiğini görüyoruz piyasaların. Dün bu arada Asya daha ılımlı kapatmıştı. Bugün bir miktar daha negatife döndü. Bunda Japonya'nın dün kapalı olmasında etkisi olabilir. Ama asıl dikkat çekmek istediğimiz nokta şu. Goldman tabiri caizse sabah da bizim bilgilendirme gruplarında o şekilde <laughs> paylaştım. Çok hoş bir tabir değil belki ama silahı çekti. Yani Trump yönetimi çok hoşuna gidecek bir ifade değil bu. Ne diyor peki Goldman? Özellikle bu ticaret politikasının şu ana kadar belki enflasyonist bir etkisini net biçimde göremedik. Fed üyelerinden gelen açıklamalarda da aynı tonu görüyorduk. Bununla ilgili elimizin altında ne var? Bunu ilerleyen ya da kısa veya orta vadede bunu görmeyi bekliyoruz şeklinde. Şimdi hükümet kapanmaları ile ilgili konu uzuyor ve bu noktada da verileri belki çok sağlıklı takip edemiyoruz. Ama Goldman en nihayetinde dedi ki bu gümrük tarifelerinin enflasyonda belirgin bir yapışkanlık yaratmasını bekliyoruz.
Bu ne demek piyasa için? Fed faiz indirimleri zaten Eylül'deki izlediğimiz FOMC sonrasında bir miktar daha piyasanın çok umduğu halde değildi. Bundan sonra eğer faiz indirimlerine odaklı bir piyasa algısı olacaksa direkt aslında Trump'ın küresel diplomasi ve küresel ticaret üzerinden güttüğü politikayla bu iş biraz daha ötelenebilir ya da piyasaları çok daha fazla strese sokabilir. Bununla beraber belki artık son günlerde her yayında altın ve gümüşteki rekorlardan bahsediyoruz ama farklı bir noktaya getireyim ben mevzuyu. Özellikle bu yıl Avrupa Birliği ile ilgili bilhassa toplumsal ve makro iktisadi konularla ilgili çok da Avrupa'nın lehine ve Avrupa adına pozitif şeyleri konuşmadık. Ama buna rağmen doların zayıflaması, yine birkaç gündür sürekli debasement trade diyoruz. Tam olarak Türkçesi belki eldeki varlıkların içerisindeki dolar çokluğundan <laughs> kaynaklı buradan imtina etmek olabilir. Ama küreselde yatırımcıları da para birimlerinden uzaklaştırıyor ve bununla ilgili stratejistlerin genel olarak beklentisi son günlerdeki haber akışlarıyla euro dolar paritesinde 1.17, 1.18'de alışmıştık. Onun gerisine geldiğini gördük. Önümüzdeki yıl ortalamada 1.13 gibi bir seviye ortaya attılar. Yani küresel ticaret konuları ile ilgili aslında iki bacaktan bahsediyoruz. Bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nde bilhassa Fed'in faiz indirim süreciyle ilgili konular. ABD endeksleri ciddi anlamda sürükleyici küresel hisse senedinin piyasasını aktör konumundalar.
Evet.
Burada faiz indirimlerinin ötelenmesiyle ilgili konuyu zayıflatabilir. Öte yandan da bu yılın güçlenen unsurlarından bir tanesi Euro'ydu. Burada Euro'nun bu kez Avrupa Birliği'nin daha da derinleşecek konularıyla zayıflamasına işaret ediyorlar ama buralardan çıkacak şey nereye gidecek onu göreceğiz ama son günlerde en çok neyi konuşuyoruz? Altın ve gümüşün rekorlarını.
Peki Çağlar, çok çok teşekkür ediyoruz. Ve seans ortasını noktalayalım. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde kapanışa doğru da görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.